Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu yaptığı açıklamalarda, özellikle Bilim Kurulu toplantısı sonrası yapılan açıklamalarda Emre Afşin Kayıpmaz gibi, Tevfik Özlü gibi Bilim Kurulu üyelerin yaptığı açıklamalarda ülkemizde genel olaraktan tamamen bir kapanmanın gelmeyeceği ifade edilse de defalarca uzmanlar tarafından ülke genelinde 15 günlük, 20 günlük tam kapanmaların şart olduğu, hatta bayrama kadar tam kapanma gelmesi, bayramın da tam kapanma şeklinde geçirilerekten koronavirüste ciddi derecede düşüşler olacağı ifade edilmekte. Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda kapanmaların gelme ihtimalinin yüksek olduğu ama kapanmaların il bazında artış gösteren yerlere bölgesel olaraktan tam kapanmaların gelebileceği, bunun da il ilçe hıfzı kurulları, il sağlık müdürlükleri kararlarıyla alınabileceği ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. İstanbul gibi, Ankara gibi, Çanakkale gibi, Samsun gibi, Trabzon gibi, Kastamonu gibi, son zamanlarda Balıkesir gibi, İzmir gibi ciddi derecede vakaların artmaya başladığı yerlere il ilçe hıfzı kurulları tarafından tam kapanmaların gelmesi yönünde özellikle bilim kurulu tarafından bölge bölge, il il yapılan araştırmalara göre belirlenen illerin olduğu, bu illere de önümüzdeki yani yarın yapılacak kabine toplantısıyla beraber belirli illere bölgesel olaraktan tam kapanmaların getirileceği, bazı illere bir hafta, bazı illere 2 hafta, bazı illere herkesin şu anda gündemde olan 21 günlük tam kapanma bayramı da kapsayacak şekilde gelebileceği ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. Sizce de kabine toplantısında bu şekilde tam kapanmalar gelirse ülkemizde koronavirüsle mücadele kapsamında il bazında bir haftalık, 2 haftalık, 3 haftalık tam kapanmalarla koronavirüsle mücadele kapsamında iyi yerlere gelebilir miyiz? Ya da ülke geneli tamamen 2 haftalık, 3 haftalık bayrama kadar bayramı da kapsayacak şekilde tam kapanmalara ihtiyacımız var mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.